Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi karşınızda çok ilginç, çok sıra dışı bir videoyla geldim. Şimdi elimde dünya üzerinde bulunan bazı koordinatlar var. Bu koordinatlar Google Earth'ten, hani hatırlarsanız derslerde de kullanıyorduk bu Google Earth programını. Dünyamızın uzaydan çeşitli uydularla, çeşitli teknolojilerle çekilmiş fotoğraflarının birleştirilerek elde edilmiş bir görüntüsü. Google Earth. Bu program siz de telefonunuza indirip kurabileceğiniz bir program. Bilgisayarda da kullanılabilir. Ben bazı koordinatlar buldum. Koordinat ne? Dünya üzerindeki yerlerin sayısal olarak işaretlenmesi demek koordinat. Bu koordinatlarda çok ilginç bazı görüntüler var. Kimisi çok eski zamanlara ait, kimisi sonradan oluşmuş. Ben size Google Earth'te bulunabilecek tam 6 tane ilginç mekan buldum. Bu mekanların koordinatları şu karmakarışık olan sayılar. Sırasıyla bakacağız, inceleyeceğiz. Böyle bir video çekmek istedim. Şimdi ilk olarak şu koordinattaki arazinin koruyucusu Kanada demişim. Kanada'da bulunan bir koordinat burası. Kopyalıyorum ve Google Earth'te aramaya bunu yapıştırıyorum. CTRL V. Ara dediğimde bakalım karşımıza ne çıkacak. Beni Kanada'ya götürüyor. Yaklaştırıyor, yaklaştırıyor, yaklaştırıyor. Ve şurada sanki bir Kızılderili insanın yüzü, bakın göz, burun, dudakları, ağzı, çenesi ve kafasında da o Kızılderililerin taktığı şu tüylü şapkadan varmış gibi şurada kocaman bir kafa görünüyor değil mi? Bu tamamen doğal şekilde oluşmuş bir yapı. Yani insan eliyle yapılmış bir şey değil. Bu Google Earth üzerinden keşfedilmiş ve hala daha orada bulunan bir mekan. Şimdi ikinci olan yerimiz ise koordinatlarını alalım. Yine sizin hoşunuza gidebileceğini düşündüğüm bir yer. Uçak mezarlığı Arizona Çölü Amerika'da. Amerika'da bir uçak mezarlığına götüreceğim şimdi size. Koordinatlarını buraya CTRL V deyip yapıştıracağım. Bakın bizi Arizona Çölü Amerika'ya indirdi ve birazdan çok güzel bir görüntü göreceğiz. Daha önce hiç uçak mezarlığının görüntüsünü görmüş müydünüz? İlk defa görüyorsunuz diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, burada uçaklar, kullanım dışına ayrılmış uçaklar getirilip buraya konulmuş ve burada çürümeyi bekliyorlar resmen. Bakın kocaman uçaklar var. Uçakların küçükleri jetler var. Parçalanmış uçak kanatları var. Daha küçük jetler var. Daha küçük uçaklar var. Bakın burası uçaklara ayrılmış bir mezarlık. Ne kadar büyük olduğunu siz düşünün. Şurada küçük küçük uçaklar var, yine parçalar var, gövdeleri var uçakların. Bu gerçekten de dünya üzerinde var olan bir yer. Bakın uçak mezarlığı.
Hemen üçüncü yerimiz olan çöldeki gizemli desen. Hemen şu koordinatı kopyalayalım. Buraya CTRL V ile yapıştıralım ve arayalım bakalım. Bizi çöle, Afrika'ya götürdü. Burada iç içe geçmiş noktalardan oluşan bir desen var. Bakın görüyorsunuz. Noktaları iç içe geçmiş bir desen. Sanki spiral bir yuvarlak iç içe geçmiş bir şekilde salyangoza da benzettim ben ama böyle bir şekil var ve bu tamamen doğal yollarla oluşmuş bir şekil. Çok garip değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz benimle birlikte. Hala da nedenini araştırıyorlar. Siz de çöldeki gizemli desen diye yazıp Google'a arattırırsanız belki araştırmalardan bir şeylere ulaşabilirsiniz. Aşağıya yazın. Nerede olduğunu da söyleyelim. Uzaklaşalım bakalım hangi ülkenin içerisinde. Ülkesine de bakalım. Mısır. Mısır'da arkadaşlar. Çöldeki gizemli desen Mısır'da bakın. Mısır demişken piramitlere de bakmadan gitmek olmaz. Kahire mi acaba? Bizi nereye götürüyorsun? İstanbul'a götürme. Mısır'da kal. Piramitler. Heh. Gize miydi? Gize diye biliyorum ama durun bakalım şöyle. Heh. Giza Piramit Kompleksi aynen. Bakalım doğru yerlerde miymişiz? Evet. Yakınmışız ama tam da orası değilmiş. Gitmeyi çok istediğim yerlerden bir tanesi Mısır piramitleri. Bakın uzaydan görüntüsü. Şu şekilde 3 tane, biri büyük, biri ortanca, biri küçük olmak üzere 3 tane Mısır piramidi var. Şimdi bir diğer mekanımız neresi? Gitar şeklinde orman demişim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Hemen buraya CTRL V yapıp yapıştıralım. Bizi çok uzaklara götürecek. Şili'ye. Yani Güney Amerika kıtası Şili'ye götürecek. Aa, bakın bir insan uzaydan da görünebilecek kadar büyük gitar şeklinde bir orman yapmış ağaçlardan, görüyorsunuz değil mi? Burası Şili'de. Ne kadar güzel. Şimdi buraya Atamaca devi Şili demişim. Yine Şili'deyiz. Koordinatları yapıştır. Enter'a bakalım nereye götürecek.
Bu arada pardon, bu dev Şili'deydi. Az önceki gitar Arjantin'deydi arkadaşlar. Şimdi Atacama devi Şili demişim. Şurada birazcık şöyle bakayım, şu şekilde mi? Şöyle mi çevirmem gerekiyor? Aynen. Burada iki tane göz, bir ağız, saçları, kafası, kolları, bacakları olan kocaman bir şekil var. Bu çok eski zamanlarda insanlar tarafından yapılmış olan bir şekilmiş. Detaylarını vermeyeyim. Siz internetten araştırın. Aşağıya yorum olarak yazın. Atamaka devi, Atamaca devi diye yazarsanız bir şeylere ulaşabilirsiniz. Şimdi diğer koordinatımıza geçelim. Son. Yüzen orman Avustralya demişim. Bakalım neredeymiş koordinatı, yapıştıralım. Neden yüzen orman acaba? Avustralya'ya uçtuk. Geldik. Aa, bakın arkadaşlar, burada bir gemi var. Geminin batığı var. Yani çok çok uzun zaman önce batmış bir gemi. Üzerinde ağaçlar yetişmişler. Bu yüzden ismi yüzen gemi olarak kalmış. Bu arada bu bir nehrin içerisinde bu gemi. Ağaçlar üzerinde bitkiler yetişmiş. Şimdi neden size böyle bir şey gösterdim? Evde sıkılıyorsunuzdur. Karantina günleri işte virüstür, şudur budur, canınızı çok sıkmıştır. Açın haritaları telefondan, bilgisayardan. Aklınıza neresi geliyorsa yazın, bakın, gezin. Şöyle de yazabilirsiniz Google'a. Ben bunları oradan buldum. Google Earth'te gezilebilecek ilginç yerler yazarsanız bir sürü karşınıza çıkacak. 50, 100, 150 tane var böyle yer. Bir gezin, bir bakın bakalım. Ben size örnek olsun diye 6 tanesini gösterdim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.